Merhaba arkadaşlar, bu videomda R K S M beş elektrikli aracımızın menzilini sizlerle paylaşıyorum. İyi seyirler. Yağmur, kar, kış derken bir kışı geride bıraktık. Elektrikli aracımızın menzili kışın soğukta yirmi beş kilometrelere kadar düştü. El frenimiz bazen dondu. Havaların ısınmasıyla birlikte elektrikli aracımızın menzilini test ettik. Bataryanın soğuktan etkilenme durumuna baktık. Kışın yirmi beş kilometreye kadar düşen menzil havaların ısınmasıyla birlikte yaklaşık elli kilometreye kadar çıktı. R K S M beş elektrikli motorun özelliklerinde belirtilen doksan kilometre menzile hiç ulaşmadık. Bunlara çok inanmayın. Tabii ki menzilde hava şartları, yol durumu etkilidir ancak biz hiç doksan kilometreyi görmedik.
Evet, kilometremiz otuz dokuz kilometre oldu. Hala gidişte bir sorun yok. Birkaç kişiyi alacağız. Üç kişiyi alıp tekrar devam edeceğiz. Bakalım durumumuz ne durumda. Ama şarj bir anda azalıyor gaza bastı mı. Bu demek oluyor ki beni yıka diyor yani. Beni, beni fişe tak diyor. otuz dokuz kilometre. Öyle siteye bakıp yok doksan kilometre gidiyormuş. Aman kanmayın. Bakalım şimdi dike vursak acaba çıkar mı? Ama çekişi iyi. Çıkarız öyle zannediyorum. Evet, kırk kilometreye ulaştık. Yani o internette gösterdiği doksan kilometre işleri biraz hikaye arkadaşlar. kırk kilometreye ulaştık. Dik çıkmasında herhangi bir sorun yok. Ama bu aralar biraz sonra şey diyebilir yani. Beni şarja tak. Şimdi bir dike çıkacağız. Orada bayağı düşük gösterir diye düşünüyorum. üç kişiyiz arabada. Bakalım. Şurası biraz dik. Buraya çıkarken yüzde yirmi beşe kadar düşecek. yüzde yirmi beş, yüzde on beş. Evet. yüzde kırk güzel. Evimize geldik ama kilometreyi denemek için birazcık daha gitmek istiyorum. Evet arkadaşlar, kırk beş kilometreyi de zorladık. Çekişi gayet iyi. Çok büyük yük koymadığın sürece çekişinde bir sorun yok. Evet. kırk beş kilometreyi gördük. Şarjımız biraz azaldı. Daha gitmez herhalde. Biraz daha gidelim bakalım ne olacak.
Evet. yüzde otuz beşe düştü. yüzde yirmi beş, yüzde yirmi o civarlarda gidiyor. Ama gayet çekişi iyi şu an. Demek ki kırk beş kilometre rahat yapılabiliyor arkadaşlar. Yani az daha zorlasam elli de yapabilecek gibi gözüküyor. Bakacağız. Evet, kırk yedi kilometreyi de gördük arkadaşlar. Dikten yukarı çıkarken birazcık daha gücü azaldı. Ama gitme gidiyor. Bir beş kilometre daha gider gibi geliyor bana. Bir yemeğe geçeceğim artık, daha kullanmıyorum. Şarjını da çok aşağı düşürmeden kullanırsanız sizler için daha iyi olur arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet, fişe yaklaştık evdeki. Bir duralım. Bakalım kaç gösteriyor. Arkadaşlar altmış dokuz gösterdiğinde fişe taksanız daha iyi olur. Bataryalar tükenmeden şey olur hatta. Bir kapatıp açalım. Bakalım kaç gösterecek. Tekrar açıyorum. altmış dokuz gösteriyor arkadaşlar. Kilometremizde bakalım. kırk yedi. Yani elli yapar. elli beş bile yapabilir yani hatta. Ama ben artık prize takıyorum. Evet, bizim R K S'yi yıkıyoruz.
Havalar biraz daha ısındığında tekrar aracımızın menzilini test edip sizlerle paylaşacağız. Hoşçakalın.